Selam dostlar. Videonun girişini yapmayı unutmuşum. O yüzden videodan editten sonra giriş yapıyorum. Bugün arkadaşlar Hello Neighbor 2 oynadık. Cidden hani güzel oldu. Hem ben oyunu bilmiyordum. YouTube'dan videoları izleyerek öğrendim. Hem de sizlere öğrettim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım eğlenirsiniz. İşte 1,5 aydır, hatta neredeyse bir aydır böyle aktif olarak video atmıyorum. Bu sebepten ötürü kusura bakmayınız. Bu da böyle bir geçiştirme olsun. O zaman videoyla sizi baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere. Peace. Bugün de Hello Neighbor 2 oynuyorum arkadaşlar. Oynamak nasip oldu. Hemen burada New Game deyip başlıyoruz abi. İlk defa oynayacağım. Ne yapacağım hakkında gram fikrim yok. Sizlerle beraber yapacağız. Bunları izlemeye gerek yok. Ben genellikle bunları izlemiyorum arkadaşlar. Bana çok gereksiz geliyor ara sahneler. Evet, oyunumuza geçtik. Şu an oyunumuzdayız. Ne yapacağım bilmiyorum. Böyle videolarını izliyordum. Yani mantıken direkt Hello Neighbor oynamış biri olarak bunların böyle olacağını biliyorum tabii. Anahtarımız var. Direkt anahtarı gördüm. Tab'a basarak inventörü açabilirsin diyor. Çok o inventör kısmı çok güzel olmuş. Q'ya basarak da eşyalarını gizleyebiliyorsun. Mükemmel. Hemen kapımızı açıyoruz. E'ye basıyorum. Etrafa bakalım, bir şeycik var mı? Direkt gözümüze zaten böyle bir şey çarpıyor. Bununla ne yapacağız? Ne? Ya buraya takacağız ya da arkada bir yer vardı, oraya takacağız. Ama yok, burası zaten çalışan bir yer. Galiba buraya takacağız abi. Ama takılmıyor, bir saniye. Evet, galiba buraya takmayacağız. Şimdi burada bir cam gördüm. Burayı bir atacağım. Bunu kırdım. Levye çıktı. Levyeyi galiba buraya mı açacağım? Yo, burayı açmayacağım. Ha, burayı açacağım. Tamam, açtık. Ha, çıkacağım yukarıya. Buradan da buraya gideceğim o zaman. Mantıken böyle olması lazım. Selamun aleyküm. Burada bir eşya var muhtemelen bende ama. Şuraya direkt atladık. Heh, tamam. Bunu koyacağız galiba. Atlasam ölür müyüm? Ölmem herhalde. Heh. Buradan da galiba bunu buraya takacağız ve çalışacak. Şimdi ne yapacağım şimdi? Mekanizmam var. Ben nasıl çalıştıracağım? Ha, kol varmış. Kolu niye çekemiyorum? Ha, bir tane daha eksik. O zaman bunu da oraya mı koyacağız? Yo. Ben ne yapacağım da o kapıyı açacağım hala anlayamadım. Şu an bu kapının açılması lazım. Ya yine levyeli bir şey mi yapacağım? Yok galiba. Şu an cidden ne yapacağım hiç bilmiyorum, biliyor musunuz dostlar? Ya sen şaka mısın? Ciddi misin ya? Şimdi mi oldu? Evet tabi. Yani hiç ona dikkat etmemiştim, şakasız söylüyorum. Bir sahne girdi. Bunu izleyeceğim ya bu sefer. On. Ha? Neighbor.
Şerefsiz neighbor.
Vay orospu.
Biz galiba rüya mı gördük, ne oldu bilmiyorum. Heh, şu an mekanımız burası. Bizim şu an bu... Lan. Oğlum bu yakışıklılık ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Yani ben buranın mekanımız olduğunu nereden biliyorum? Ben oyunları tabii videolarını izledim. İlk defa oynuyorum. Yani bu sebepten ötürü birazcık bilgim var ama hani öyle her şeye hakim değilim. Bilmiyorum yani oyunu nasıl bitireceğime dair tabii bilmiyorum ama. Şimdi etrafa bakıyorum da galiba dışarı çıkacağım artık. Ama burada mekanım var benim. Burası muhtemelen genel çalışma alanım mı? Galiba öyle, evet. Şimdi ben arkaya gidelim. Bu arkada muhtemelen bir yer yoktur aynen. Ama bir gidelim bakalım. Bir şey var mı yok mu? Burası ha tamam, burası genel çatı yani. Burada bir şey olacağını zaten düşünmüyorum. Eşyalarım var. Alabilirim. Aa, iki tane levyem oldu. Biri büyük bir küçük mü? Yok. İkisi de aynı aslında. Ben bunu geri koyayım bence. Ben galiba gizli bir gazeteci falanım. Muhtemelen gazeteciyim ya da gizli de olmayabilirim ya. Muhtemelen bu mahallenin bir gazetecisi falanım. Bir polis memuruyla konuşuyor böyle bir evin ortasında. Bir gideyim bakalım. Hemen yani muhtemelen direkt şu ev aynen. Zaten direkt gözüme bakınca direkt şu ev ortaya çıkıyor ve polisler var. Abi bir dakika, polisler konuşuyordu. Polisler? Ha, buradalar. Ha, merhaba polis abi, nasılsın? Şimdi ben senin yanına gelecek miyim? Ne haber? Ne oldu lan? Beni niye şey yap böyle kovaladı gibimsi? Neighbor mı? Yok be. Ha, bana git diyor. Ama muhtemelen böyle bir olay vardı ya. Öyle hatırlıyorum hani. Böyle bir olay vardı ama bir içeri girsem ben bir bakacağım ya etrafa. Gir abi sen içeriye. Gir ben yokum, tamam yokum ben saklandım al. Ben saklandım, ben yokum. Hadi git. Git, ben yokum ya, git. Etraf da çok tatlı bu arada ya. Cidden Hello Neighbor'ın bu atmosferi mükemmel. Yokum reis, yokum, git tamam git. Yokum, sakin ol. Yokum git tamam, yokum git artık git. Allah'ım bu adam niye hep buralarda dolaşıyor? Sonra öyle yaparken arkasından dolaşsam. Böyle çaktırmadan. Ama oğlum ben içeri girdiğimi nasıl anlayacağım? Bir saniye. Burası Hello Neighbor'ın evine çok benzemiyor mu lan? Ya da ben mi öyle karıştırdım? Evet. Hello Neighbor'ın evinin aynısı lan hatta. Aynı pencereler. Giriş miriş aynı. Evet, burası yeni komşumuzun evi muhtemelen. Bu arada polis kusura bakma. Aa, ne oldu lan? Aa, yes. Ne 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 ne. Şimdi abim sen hani artık bir gitmeyi planlıyor musun? Evin içine falan girmiyor mu bu? Dışarıda beni falan mı bekliyor? Ben anlamadım. Ya muhtemelen öyle olacak. Abi beni bir öldürsene. Beni öldürsene abi. Yani öldüren yakala beni.
Tamam. Abi cidden bana bu adam beni yakalamasını söylüyorsun değil mi? Oh, ama yine aynı şey yaptı. Ben bunun arkasına bu arada eve girebiliyorum. Hani buraya bakıyor ya, ben arkasına girip girebiliyorum. Bir daha yapmasını bekleyeceğim, evin içine gireceğim. Ama öbür memur inşallah evin içinde değildir. O adam memur evin içindeyse biraz sıkıntı şeyler olabilir. Gittin. Saklanıyor. Beni mi gördü? Evin içine girdi. Evet, beni görmüş galiba. Tamam, yok. Aa, şifre varmış lan. Makas lazım. O da muhtemelen zaten evin içine girmediği için ben bu evin içine rahatça dolaşırım da. Şimdi 8 diyor. Ya şuraya bir şifre yazacağız. 8. Öbürleri kendim bulacağım. 8 1 8 1 8 1 9 mu? Arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, YouTube'dan baktım. Normalde bizim ilk başta bu eve gelmememiz lazımmış. Ve bu yukarı çıkmamız lazımmış. Bizim ilk baştaki orada şey yer var ya, makas gereken yer. Oraya buradan gitmemiz lazım. Bak 1 2 3 deyip zıplıyoruz ve buraya geliyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Bakın amacımız bu, tamamıyla burası zaten. Şimdi burada bizim bir şey yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum ama bir şey yapacağız abi. Evet, şekli yaptık. Eşyayı aldık. Anahtarı aldık. Şimdi geldik. Oraları zaten YouTube'dan bakarak yapabilirsiniz. Ben YouTube'dan bakıyorum. Yalan söylemiyorum. Ben takıldığım yerlere YouTube'dan bakıyorum zaten. O yüzden şimdi bu adamı tekrardan aynı lokasyona gelip yine oraya gidip eve girmemizi sağlayacak. Gitsin abi o. Tekrar etrafa mal mal baksın. Oraya gitsem arkasına gideceğim. Birazcık hızlı olur musun abicim? Hadi polis abi. Hadi işimiz gücümüz var be. Sen mükemmel bir şeysin. Tamam, olay bu kadardır. Bu arada burada böyle bir şey olduğunu ilk defa gördüm. Rastgele açtım, tuttu. Biz buraya bir saklanalım. Muhtemelen buraya polis gelecektir ya.
Kapatalım ya. Burada çok farklı nedenler dönüyor. Az saklan. Onlara bastı, polis gelecek. Hayır ya. Polis gelecek şimdi. Geldi. Polis abi. Kimse yok ya. Öyle şey. Kimse yok, merak etme yani. Merak etmene gerek yok. Aa, ben bunu bilmiyordum lan, bu ne? Aa bir dakika, polisi görebiliyorum lan. Abi polis aşağıda dolaşıyor lan. Oğlum polis. Tamam abi polis ta oho. Ama basmamaya dikkat edelim. Şimdi bak. Sıfır bilmiyorum. Ne yapacağım hakkında gram fikrim yok. O yüzden birazcık korkuyorum. Hatırladım. Evet, bunlarla resmi tamamlayacaktık ama ne resmi? Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yapmamız gereken bir sürü şey varmış daha. Ve ben neredeyse hiçbirini yapmadım. Kata ineceğiz. Bakalım bizim polis bey nerede? Yok. Ortalıkta yok. Ben bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Ben buraya çıkıyorum. Burayı açıyorum ve buraya geliyorum. Evet. Böyle bir yer vardı. Bunu çok iyi hatırlıyorum ama maalesef unutkanlığım sağ olsun. Oo. Şimdi hiç hatırlamıyorum. Aradan 2 yıl geçmiş o sonra hani merak yani 2 yıl geçmiş. 2 yıl geçinden dolayı ben hatırlamıyorum oyunu. O yüzden böyle cent şeylerim olabilir. Şimdi bu üst katsaydı. Bizim üst katta bir işimiz yok ama burada bir işimiz var. Onun bir aşağı inmesini bekleyeceğim ama şuraya saklanıp onun bir aşağı inip tekrardan çıkmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar tam da gideceğimiz yere gitti ya, biliyor musunuz? Olayımız tam oradaki kasa. Kasanın şifresini bulmak aşırı basitmiş. Kasanın şifresi arkadaşlar 1984. Hemen girelim. Ben bu arada 1894 dedim galiba arkadaşlar, 1984 o. Saklan saklan saklan. Bizim zaten aşağı kat işimiz var. Abi anahtarı aldık. Burayı açtık. Olay tamamıyla bu kadardı. Bizim buralarda bir yerde bir işimiz var. Onu halledeceğim de ben şuraya bir saklanayım abi. Ben şuraya bir çıkalım. Tam hatırlamıyorum çünkü bunların olayı çözmek biraz zor. Şimdi. Burada bir haritamız var. Ha burada bir şey yok. Ben buraya bir şey var diye geldim ya. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın. Buradaki şifreyi görüyor musunuz? Buradaki şifrenin şeyde kodu da arkadaşlar not. Yani N O T N.
Açıldı abi. Bunu alalım. Aldık. Hayır hayır hayır. Kaç! Tamam. Oh. Bir an çok korktum. Ne oluyor lan kamerama? Aa. Ben. Evet benim lan. Şimdi YouTube'dan baktım. Tabii yalan söylemem, ben bakarım. Üst kata gideceğiz. Yatağın bir yerini açacağız. Oradan bir şey alacağız. Sonra bir şeyler yapacağız. Olaylar birazcık değişik. Şimdi bu adamın dışarı çıkmasını bekleyeceğim. O yüzden işler birazcık zor olacak. En azından levyem hala yanımda tutuyorum ki levye gerekiyor çünkü. Nerede? Şimdi ölmek de istemiyorum. Yakalanmak istemiyorum. Adamcığımız nerede bizim ya? Arkasından gitsem nereye gidiyorsun sen? Tabii ki üst kata. Tamam git sen, nereye gideceksin ama? Hey Allah, hey Allah. Adam. Ya arkadaşlar olayımız şurada bakın. Buraya geliyorsunuz. Pardon, buraya gelmiyorsunuz. Pardon. Ho siktir. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Saklan saklan. <laughs> Tamam, ne yapacağımızı anladım. Bu arada şurada bir ineyim. Bu beni bir kovalasın. Tamam dur. Şimdi olayı düzgünce bak ben ne yapacağımı hatırlıyorum şu an. Üst kata gitmemiz lazım da bu eleman full üst katta ya. Ben bu elemanı nasıl halledebilirim? Bilmiyorum ya. Ben bu elemanı nasıl oradan knockout ederim? Knockout ederim diyorum ya. Saklanalım abi. Hemen saklanalım. Sorun yok. Tamam sen oraya gittin. Mükemmelsin polis abi. Sen var ya kralsın ya. Gel buraya hemen. Bizim amacımız abi şu pille var. Yani amacımız şu pilde. Bizim şuraya bir çıkmamız gerekiyor. Buraya hemen bir çıkalım. Şurayı keseceğiz. Hemen keselim. Sonra bunu alacağız. Şimdi dur. Biz ne yapacağız? Şunu bir alacağız. Polis abi selamünaleyküm. Beni görüyorsun. Şu an bana bir şey yapamazsın sen.
Burada da müdahale edemez ki bana. Bana burada müdahale ederse, hani Bunny yakalayabilirse, yani muhtemelen. Adam orada. Orada başlattık. Şuraya geri saklanalım. Ne yapacağım bilmiyorum çünkü şu an. Ulan onu nereye attım? Ben şuraya kameraya attım. Al şunu. Ha tamam. Yani çok korktum biliyor musunuz? Tamam. Aa bak oraya gitti. Şuraya kapatalım da bir adamı görelim. Git abim. Tamam. Çok iyi. Ulan bir an dedim ki. Hayır. Hayır. <laughs> Tekrardan saklanalım. Tamam, biz buraya tekrardan geldik. Mekanımıza geri geldik. Şimdi bizim amacımız neydi? Hiç hatırlamıyorum ama şu kamerayı çalışıyor mu sadece ona bakacağım. Pardon, yanlışlıkla çıktım. Evet, üçüncüsü de burada. Ben arkama bakıyorum. Ben buradan bakacağım böyle. Gelirse buradan gelecek. Aşağı doğru bir gelsin. Ben bunun aşağı doğru geleceğini zaten düşünmüyorum. Aa, aşağı geldi lan. Tamam, bu adam şu an aşağıda. Şimdi ben ne yapacaktım? Hatırlamıyorum. Tamam. Şimdi olayımızı biliyor musunuz abi? Bak bana şuna bir anahtar getirmiş. Ben buna tekrardan basacağım. Tekrardan buraya gireceğim. Orada çünkü ses yaptım. Şimdi o araba bizim bir tane anahtar getirmiş. Aşağıdaki kapı için bir tane anahtar getirmiş. Onu tekrardan alacağız şimdi. Ondan sonra işimiz birazcık kolaylaşacak ve bir tane anahtarımız kalacak ve bundan dolayı hızlı bir şekilde oyunumuzu bitireceğiz. Şöyle geri çekelim. Aşağı iniyor, mükemmel. Tamam. Hemen işlemlerimizi hallettik. Anahtarımızı da aldık falan fistan. Tamam, çok iyi, rahatız şu an ya. Benim orada hiçbir işim kalmadığından dolayı oraya bir daha gitmeyeceğim muhtemelen. Burada bir iş yok artık galiba yani bu odada. Bu gidiyor buradan. Bir daha gelir mi diye korkuyorum. Çünkü biraz önce öyle yapmıştı ya. Şurada bir göreyim ben onu. Tamam, çok iyi. Hemen alalım buradakini de. Mükemmel. Tamam, şimdi bu nasıl olsa ne yapacağım hatırlamıyorum. O yüzden ne yapıyoruz? YouTube'a bakıyoruz. Tamam, şimdi baktım ben arkadaşlar, bu kağıt parçalarını şurada bir tane resim var, oraya koyacağız. Şimdi bakın şurada bir resim var. Orayı koyacağız abi.
Tamamdır abi, koyduk. Selamun aleyküm tekrardan. Bakalım başka kaldı mı, kalmadı. Evet, bir tane bize levyeye ihtiyacımız var şimdi. Bu levyeyle arkadaşlar şurada bir tane yer var, orayı kıracağız da ben şu an adam nerede bilmiyorum ya. Aşağı katta muhtemelen. Bakalım şuradan. Galiba aşağı katta, o yüzden levyemizi alacağız. Kırdık, aldık. Hemen aşağı buraya kaçıyoruz. Buraya geliyoruz. Koyuyoruz. Aa bir dakika, bir tane daha eksik. Bir tane daha mı eksik? Nasıl lan? Arkadaşlar şimdi YouTube'dan baktı. Bir tanesi öyle bir yerdeymiş ki ciddi anlamda söylüyorum hani bulamasam artık kalp krizi geçirecektim ya. Buradaymış abi. Bildiğiniz gözümüzün önündeymiş. Ben bunu görmemişim. Neyse, en azından video bitmiyor. En azından video bitmiyor. Polis yukarıda muhtemelen ya. O yüzden atlıyorum. Hadi bismillah. Kaçalım. Bitti. Galiba ilk bölümü bitirdik abi. Ne diyorsunuz? Şu an bir gazete okuyor. Oraya baktı ve yeni bölüme geçtik. Evet. Hemen anahtarımızı alalım ve çıkışımızı gerçekleştirelim. İşte bu. Ne oluyor? Aa, bana bir kağıt geldi. Kağıttan uçak. Help me. Ve bundan birçok tane daha atmış. Acaba bu nereden geldi? O zaman bunu arkadaşlar bir sonraki videoda devam edelim. İlk günü kaçmayı başardık. Geriye kaldı sonraki günleri tamamlamak. Peki arkadaşlar, ne yalan söylemiyorum, ben bilmediğim yerleri YouTube'dan bakarak geçiyorum. En azından böyle hem sizlere öğretiyorum o bölümü nasıl geçileceği, hem de kendim öğreniyorum. Neyse, o zaman arkadaşlar bugünlük videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Peace.